Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere mekanı cennet olsun büyük ustadan Ferdi Tayfur'un çok meşhur bir eseri olan İçim Yanar, İçim Kanarda isimli eserin solfejini yapmaya çalışacağım. Tam çalımını yayınladım. Şu sağ üstte çıkan linkten ulaşabilirsiniz. Sol altta çıkan Instagram hesabımdan takip ederseniz sevinirim. Notalarımız açıklama kısmında, hemen başlayalım arkadaşlar. Üstadımızın çok güzel bir parçasıdır. En başta nakarat ve saz kısmı ile başlayacağız. İlk ölçümüz mi, fa, sol. Bakın arkadaşlar. Birinci parmağım mi'de, ardından ikinci parmakla fa aldıktan sonra birinci parmakla sol'e geleceğiz. Mi, fa, sol. Bakın bir, iki, bir, mi birinci parmak, fa ikinci parmak, sol birinci parmak. Mi, fa, sol. Ardından la, sol, fa, mi, fa. Daha sonra üçüncü parmakla la, birinci parmakla sol aldıktan sonra ikinci parmakla fa'ya gelip fa, mi, fa. Bakın. La, sol, fa, mi, fa. Üçüncü parmağım la'da, birinci parmağım solde, ikinci parmağım fa'da, birinci parmağım mi'de, ikinci parmağım tekrardan fa'da. Yani la, sol, fa, mi, fa. İlk iki ölçümüzü birleştireyim. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa. Ardından üçüncü ölçümüz sol, fa, mi, re, mi. Bakın. Birinci parmakla mi, ikinci parmakla en son fa'da kalmıştık. Serçe parmakla sol alıyorum. İkinci parmakla fa alıyorum. Birinci parmakla mi alıyorum. Bu mi aldığım sırada ister mi'ye tezen atıp ikinci parmakla fa'ya çarpabilirsiniz. Ardından re, mi, yani sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, mi. Serçe parmağım solde, ikinci parmağım fa'da, birinci parmağım mi'de, en alt elim boş re ve birinci parmakla mi. Sol, fa, mi, re, mi. Yani ne oldu? Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi. Ardından fa, re, do. Fa, re, do yaptığımız sırada ikinci parmakla fa aldığım sırada fa'yı süslüyorum. Bakın. Fa'ya tezen atıp ikinci parmakla süslüyorum. En alt telin boşundan re alıyorum. En üst telden beşinci parmakla do aldığım sırada do'yu da süslüyorum. Yani fa, re, do. Fa, re, do. Fiske atıyorum.
Ardından fa, re, do'dan sonra re, mi, fa alıyorum. En alt telin boşu re, birinci parmakla mi ve ikinci parmakla fa. Re, mi, fa. En son fa, re, do. Daha sonra re, mi, fa. En baştan buraya kadar birleştireyim, karıştırmayalım. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, fa. Bir de solfejsiz şeklinde. Ardından sol, fa, mi, re, mi. Biraz önceki ölçünün aynısı. Serçe parmak sol, ikinci parmakla fa, birinci parmakla mi, en alt telin boşu re ve birinci parmakla mi. Sol, fa, mi, re, mi. Yani re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi. Ardından fa, re, do, re, fa, re, do, re. Hepsi tezeneyle. Fa ikinci parmak, en alt telin boşu re, beşinci parmak do ve tekrar en alt telin boşu re. Fa, re, do, re. Yani sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re. Re, mi, fa kısmından itibaren birleştirirsem re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re. Ardından mi, do, si. Mi, do, si de mi'ye tezen attığım sırada ikinci parmakla süslüyorum. Daha sonra en üst telin beşinci parmakla do alıyorum ve ikinci parmakla si bemol aldığım sırada si'yi de süslüyorum. Yani mi, do, si. Bakın mi, do, si. Yani ne oldu? Fa, re, do, re, mi, do, si. Mi tezen atıp süslüyorum. En üst telden beşinci parmakla do alıyorum. İkinci parmakla si aldığım sırada da süslüyorum. Mi, do, si. En baştan buraya kadar birkaç kez tekrar edeyim, karışmasın. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si. Tekrar. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si. Ardından si, do, re. İkinci parmakla si bemol, beşinci parmakla en üst tel do ve en alt telin boşu re. Si, do, re, iki, beş boş, si, do, re. Ardından mi, re, do, si, do. Mi aldığım sırada süslüyorum. Yani si, do, re aldıktan sonra mi süslüyorum. Ardından re en alt telin boşu do, si, do. Yani mi, re, do, si, do. Bakın mi süsle, re, do, si, do, mi, re, do, si, do.
Bu süslemeler önemli. Yani ne yaptık? Si, do, re, mi, re, do, si, do. Ardından re, do, si, la, si. Bakın. Re, do, si, la, si. En alt telin boşu re. Beşinci parmakla en üst telden do. İkinci parmakla si. Birinci parmakla la ve tekrardan ikinci parmakla si. Yani re, do, si, la, si. En baştan buraya kadar birkaç kez birleştireyim arkadaşlar. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si. Si, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, si. Ardından do, do, si alıyorum. Do, do, si. Bu do'ları aldığınız sırada beşinci parmak en üst tel do'dayken do'ya tezen atıp serçe parmakla re'ye çarpabilirsiniz iki kez. Do, do yaptıktan sonra si alabilirsiniz. Bunu normal çarpamıyorsanız da normal do, do, si ile alabilirsiniz. Yani do, do, si. Aldıktan sonra nakarat iki kez ve saz kısmı iki kez olduğu için başa dönmek için la, si, do, re, mi yapıyoruz. Bakın la orta telden birinci parmak, si ikinci parmak, do en üst telden beşinci parmak, en alt telin boşu re ve birinci parmakla mi. Yani la, si, do, re, mi yaptıktan sonra yine nakaratı en baştan buraya kadar çalıyoruz. Yani re, do, si, la, si'ye kadar çaldıktan sonra do, do, si değil do, do, si, la alıyoruz. Yani re, do, si, la, si, do, do, si, la ya da do, do, si kararda alabilirsiniz. Nakaratımızı baştan sona birkaç kez çalayım tekrarlarıyla otursun. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si. Si, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, do, si, la, si, do, re, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si. Si, do, re, mi, re, do, si, do, re, do, si, la, si, do, do, si, la. Yani en başta geldik. Re, do, si, la, si, do, do, si, la, si, do, re, mi yaptık. İkincisini de çalıp re, do, si, la, si, do, do, si, la. Burayı bir de solfejsiz alayım.
şeklinde. Şimdi ise geldik söz kısmına. Biraz yavaş gitmemin nedeni arkadaşlar, hızlı gidip atlamak istemiyorum. Daha güzel ve daha kalıcı bir şekilde anlatmak istiyorum. Söz kısmımızın ilk ölçüsü sol, la, si, la, sol, la, si. Bakın en alt telde birinci parmak sol, üçüncü parmak la, serçe parmak si, sol, la, si. Ardından la, sol, la, si alıyorum. Üçüncü parmakla tekrardan la, birinci parmakla sol, tekrardan üçüncü parmakla la ve serçe parmakla si. Yani sol, la, si, la, sol, la, si. Bakın sol, la, si, la, sol, la, si. Söz kısmımızın ilk ölçüsü bu. Sol, la, si, la, sol, la, si. Ardından tekrardan la, sol, la, si alıyoruz. La, sol, la, si. Yani ilk iki ölçümüz ne oldu söz kısmımızın? Sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si. Yaptıktan sonra üçüncü ölçümüz do, do, si, la. Bakın en alt telde do'ya geliyorum. Birinci parmakla do aldığım sırada bakın. Do'ya tezen attığım sırada üçüncü parmakla re'ye çarpıyorum. Do'ya tezen attığım sırada üçüncü parmakla re'ye çarpıyorum. Ardından birinci parmakla si'ye gidiyorum. Birinci parmakla la'ya gidiyorum. Yani do, do, si, la. Bakın do'ya geldim. Do'ya tezen at. Üçüncü parmakla re'ye çarp. Do'ya tezen at. Üçüncü parmakla re'ye çarp. Birinci parmakla si'ye geldim. Birinci parmakla la'ya geldim. Yani do, do, si, la. Çarpamıyorsanız da düz bir şekilde do, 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 si, la dağılabilirsiniz. Yani do, do, si, la ya da ne oldu? İlk üç ölçümüzü birleştireyim. Sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, do, si, la ya da ardından la, si, do, re, do, si, la, si. Bakın birinci parmakla la'da kalmıştık. Hiç kaldırmadan la birinci parmak, si ikinci parmak geldikten sonra birinci parmakla do'ya geliyorum. Yani la, si, do, ardından re, do, si, la, si. Re üçüncü parmak, do birinci parmak, si'ye de birinci parmakla geldikten sonra tekrardan birinci parmakla la ve ikinci parmakla si. Yani la, si, do, re, do, si, la, si. Burayı si, la'ya birinci parmakla geçmek yerine iki bir de yapabilirsiniz. Yani la, si, do, re, do, si, la, si yerine şeklinde. Yani ne oldu? Burayı da alayım. La, si, do, re, do, si, la, si ya da şeklinde. Buraya kadar söz kısmımızı bir birleştireyim. Sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la, si. Ardından do, si, la, sol, la, si de ikinci parmakla kalmıştık. Hiç kaldırmadan serçe parmakla do, ikinci parmakla si, birinci parmakla la, birinci parmakla sol ve tekrardan la. Yani do, si, la, sol, la. Bakın do, si, la, sol, la. Serçe, par serçe parmak do, ikinci parmak si, birinci parmak la, birinci parmak sol ve üçüncü parmak la. Yani do, si, la, sol, la. Bir önceki ölçüyle birleştireyim. La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la şeklinde. Ardından si, sol, fa. Üçüncü parmakla la'da kalmıştık arkadaşlar. Üçüncü parmakla la'da kalmıştık. Hiç bozmadan serçe parmakla si, birinci parmakla sol ve birinci parmakla fa. Yani si, sol, fa. Hatta fa'yı da ikinci parmakla süsleyebilirsiniz. Yani si, sol, fa. Bakın la'da kalmıştık, hiç kaldırmadan serçe parmağım si'de, birinci parmağım sol'de ve birinci parmakla fa'la süslüyorum. Yani si, sol, fa. Bir önceki ölçüyle birleştireyim. Do, si, la, sol, la, si, sol, fa. Ardından la, si, do, si, la, sol, fa. Bakın benzer ölçüler. Fa'da birinci parmakla kalmıştık arkadaşlar. Birinci parmakla la'ya geliyorum. La, si aldıktan sonra serçe parmakla do, ikinci parmakla si, birinci parmakla la, birinci parmakla sol ve birinci parmakla fa. Yani la, si, do, si, la, sol, fa. Bakın la, si, do, si, la, sol, fa. Buraya kadar en baştan birleştireyim, karışmasın. Yavaştan birkaç kez tekrar alalım. Sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, sol, fa. La, si, do, si, la, sol, fa. Tekrardan. Sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, sol, fa. La, si, do, si, la, sol, fa. Ardından do, si, la, sol alıyorum. Birinci parmakla fa'daydım. Serçe parmakla do'ya geliyorum. Do, ikinci parmak si, birinci parmak la ve birinci parmak sol. Yani do, si, la, sol. dört, iki, bir, bir, do, si, la, sol. Ardından fa, mi, re, mi, do, si, la, sol yaptıktan sonra ikinci parmakla fa'ya geçip fa, mi, re, mi, mi'yi de süslüyorum. Yani do, si, la, sol, fa, mi, mi şeklinde. Söz kısmımız baştan sona böyleydi. Birkaç kez tekrar edip birleştirelim. Sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, sol, fa. La, si, do, si, la, sol, fa, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi. Tekrardan. Sol, la, si, la, sol, la, si, la, sol, la, si, do, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, sol, la, si, sol, fa. La, si, do, si, la, sol, fa, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi. Bir de solfejsiz alayım burayı. Ardından mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa şeklinde devam ediyor. Solfejimiz baştan sona bu şekildeydi. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.